Merhabalar, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Çine'ye geldik. Aydın'ın Çine ilçesine geldik. Şimdi e, bir zeytinlikteyiz aslında. E, burası eskiden zeytinlikmiş. Şimdi de bir kısım zeytin ağacı var ama bulunduğumuz yerdeki zeytinlikler geçtiğimiz günlerde söküldü ve Çine'nin başka bir e, mahallesine taşındı. E, bugünkü programımızı buna ayırdık. E, bu zeytin yasasıyla korunuyor aslında bu zeytinlikler ama işte gördüğünüz gibi söküldü. Sökülüp götürüldü bu zeytinler. Ee, ve hani yeni zeytinler, yeni fidanlar falan da değil aslında sökülenler. yüz yüz elli yıllık aralarında zeytin ağaçları da var. Şimdi bütün bunları e, konuğumuzla konuşacağız. Çine Yaşam Platformu Sözcüsü Ahmet Bey, Ahmet Uslu bizim e, birçok programımızda daha önce konuk e, konuğumuz olmuştu. Evet Ahmet Hocam, şimdi bulunduğumuz yer Çine Yolboyu köyünün e, içi gibi değil mi yani? E, köyün yanı.
Evet, evet. Yolboyu köyü de e, bir tarım köyüdür.
Evet.
Ova köyüdür. Toprakları verimlidir. E, buraların sanayi veya yapılaşmaya müsaade edilmemesi gerekiyor. Bir de toprak zemini açısından da e, öyle. Yani e, buralar tarım e, yapılacak alanlar.
Yani evet, bir tarım havası.
Ama gördüğünüz gibi e, sanayileşme bizden daha aşağıda bile bu zeytinlikler tabii.
Hemen bu arkamızda on, o ne? O işletme ne hocam?
O işletme demir çimento e, işi yapan bir işletme. E, inşaat malzemeleri üreten bir işletme. E, yani sanayileşmeyi buraya aşağı doğru indir, e, indirmeye çalışıyorlar ova e, verimli topraklar üzerine.
Hemen şu karşımızda da, yani kameranın öbür tarafında da bir mandıra var sanırım. Değil mi?
Evet, hurdacı var, e, e, Ege tesisleri var.
Burası bir mandıra. Hurdacı var yanında hemen.
E, bir de Eysim Maden de burada, maden tesisleri de burada.
Evet. Bu yol boyu ile ilgili birkaç program yaptık biz. Belki seyircilerimiz anımsayacaktır. Bu Yolboyu köyü e, felspat ve e, kuvars maden işletmelerinin olduğu köy aslında. Köyün içine kadar ge- gelmişler. Zaten Çine Aydın yolunun üzerine sıralanmış bu e, bölgedeki e, büyük maden işletmelerinden ikisi Eysim ve Kaltun.
Kaltun, evet, Eysim ve Kaltun bu bölge, bu köyün sınırları içerisinde. E, tabii e, onların da e, çok miktarda toz çıkaran işletmeler bunlar, değirmenleri var.
Evet.
E, özellikle ya, e, köylülerin e, Yaşadıkları sıkıntılar yaz aylarında pencereyi kapıyı açamamaları. Oysa Ege yani Çine'nin özelliği yaz aylarında pencerelerin kapıların açık tutulması ve dışarıda rahat oturulmasıdır özelliklerinden biri. Ama şimdi onu yapamıyor köylüler. Köylüler artık evlerinde yaz aylarında bile klimaya çalıştırmak zorunda kalıyorlar kapı pencere kapattıkları için.
Evet, yani biz Yolboyu köyle ilgili yaptığımız programlarda e, hemen maden işletmesinin yanında e, mandırası olan e, bir köylüyle konuşmuştuk. Yine bu bölgede tarımla uğraşan köylülerle konuşmuştuk. Onların şikayetleri de aynen Ahmet Bey'in dediği gibi e, biz kapımızı pencerelerimizi açamıyoruz. E, hakikaten yani Çine gibi bir yerde böyle güzelim bir ovada insan kapısını penceresini açamayacak kadar bir toza maruz kalıyor.
Tabii açamaz yani köyde yaşamanın bir anlamı yok hocam. Yani eğer sen yoğurt, süt üretemiyorsan, peynir üretemiyorsan maden tozunun olduğu yerde köyde yaşamanın bir anlamı yok. Ee, yani köylüler söylüyor bunu. Biz söylemiyoruz. Buradaki yaşayan insanlar söylüyor. Zaten köylülerden e, vatandaşlar dava açmış durumda. Siz o davaları da daha önce çekim yapmıştınız.
Evet.
Hatırlıyorsanız yani köylüler de madeni dava açmış ve madenden şikayetçi olduklarını her halde belirtiyorlar.
Evet. Yani köylüler içerisinde ürettikleri ürünleri, ürünleri pazarda, sebzeleri, meyveleri pazarda satan e, köylüler artık ürünlerini satamaz hale geldiklerini, çünkü ürünlerin içerisinden yetiştirdikleri lahananın, marulun içerisinden toz çıktığını ve e, müşterilerine doğal olarak buna tepki gösterdiğini, hatta kendi ürettikleri ürünleri bile kendileri tüket, tüketmiyoruz artık biz diyorlar. Yani öyle bir mağduriyetten söz ediyoruz aslında bu Yolboyu köyündeki bu maden işletmelerinin yol açtığı tozla ilgili. Şimdi bu bulunduğumuz zeytinlik e, durumu biraz daha farklı. E, burayı, burası sanırım Çine Belediyesi'nin mülkiyetinde olan bir yer değil mi hocam?
Evet, evet.
Kaç tane zeytin varmış hocam burada?
Şimdi e, burada tahminim e, yani üç yüz, üç yüz elli veya dört yüz civarlarında zeytin ağacı var. Söküldüğü için tam sayısını bilemiyoruz şimdi. Kalan da gördüğünüz gibi yüz civarında bir ağaç.
Evet.
Yani yüze yakın bir ağaç veya yüzden biraz fazla olabilir, saymadım. Evet. Yani o civarda. E, yani gö-, burada e, aslında tarım için ayrılmış geçmiştekiler demek ki bugünkülerden daha iyi düşünmüş. Yani burada zeytin yetişir e, e, demişler ve zeytini dikmişler. Tabii tarım bölgesi burası. Burada sanayinin ne işi var? Ya bur-, burayı sa-, maden sanayisini kuruyorsun ve dibinde Ege Et Tesisleri, Halk Et diye Ege bölgesinin et ihtiyacını karşılayan bir tesisi belediye yapıyor madenin dibine.
Yani şimdi buradan zeytinliği söküyor. Zeytinliği söktüğü, götürdüğü yer aslında yapılaşmaya veyahut da kentin oraya kurulması gerekiyor. Çünkü e, oraya kurulması gerekiyor şehrin veya sanayinin, kentin, ama tam tersini yapıyorlar. E, kurulmayacak yeri sanayi yapıyorlar. Demek ki yanlışlıkları de, devam ettirecekler evet, bu şekilde. Evet, evet. Bir de şöyle bir şey, yani ya bu işleri belediye eliyle veya resmi kanallar eliyle yapılması daha böyle garip.
Hı hı.
Daha düşündürücü. Yani bunu köylü yapsa, halk yapsa dersin ki halka ya bu cahilliğinden yapmış buna. Yani eğitimsiz, ama bir belediye, bir kurum bunu cahil diyemezsin. Çünkü kurumun içerisinde ziraat mühendisi çalışır. O yani belli teknik elemanları çalışır. Çalışmasa bile mühendislik bilgilerine ulaşması onun daha kolaydır kurumlarla. Onun için onların bu hatayı yapması bizi garipsiyoruz. Hatta Çine Belediyesi bundan bir yıl önce festival düzenledi.
Evet, zeytin festivali düzenlendi değil mi?
Evet, Zeytin Festivali. Zeytin Festivali düzenledi. Halk T V'yi buraya çağırdı, program yaptı. Zeytini koruyoruz, efendim tarımı koruyoruz, toprakları koruyoruz dediler. Daha da ileri gittiler. Organik zeytincilik, organik tarımdan bahsettiler. Çok güzel. Alkışladık. Hatta Türkiye'de yüz yüz elli civarında bir e, işte aktivisti burada anıt ağaçlara, belki buradaki ağaçlara da isim verildi.
Belki buradaki ağaçlar verilecekti, evet.
<laughs> Belki de yani e, o insanlara onure et, etmek için şey yapıldı.
Yani.
Hatta bunlardan biri sizdiniz, buraya bu anıt ağaçlara isim verilecek olanlardan biri sizdiniz. Siz kabul etmediniz çünkü bu belediyenin e, o dönemde ya düzenlediği festivalde işte sponsor olarak madencileri seçtiği için tepki göstermişsiniz.
Evet, şöyle oldu tabii bu. Benim bilgim bana sormadan daha doğrusu böyle bir karar almış belediye. İşte anıt ağaç, yüz yıllık ağaca isimleri verilecek olan gazeteciler var, işte çevre aktivistleri vesaire var. Onların içerisinde adımı görünce sponsor olanlara baktığımda işte bu biraz önce saydığımız bu maden işletmelerinin bu festivalde sponsor olduğunu görünce bu şeyi geri çevirdim. Ahmet Bey'in dediği gibi bir kamu kuruluşu kendi arazisindeki zeytini bu kadar pervasız bir şekilde sökebiliyorsa, ki buna da seyretme dediler. E görüyorsunuz, görüyorsunuz. Neresi seyretme Allah aşkına bunun? Böyle bir seyretme olabilir mi hocam?
Hayır. Böyle bir seyreltme olmaz. Zaten bu inandırıcı değil. Bu panikle söylenmiş bir söz.
Bulunduğumuz artık ne kadar bu alanın bilmiyorum zeytinliğin ama e, yarıdan fazlasını sökülmüş. E, çoğu da kırk elli yıllık belki daha yaşlı zeytinler, verimli de zeytinler değil mi hocam? Bunlar zeytin veriyor.
Tabii tabii bunlar verimli.
Peki bu zeytinler kim topluyordu? Kim e, yararlanıyordu?
Bunları, bunları köylüler topluyordu, ihtiyaç kurumlarına gidiyordu, yurtlara, efendim belirli hayır kurumlarına gidiyordu, yoksul ailelerin evine yemeklik olarak giriyordu. Parasız insanların da e, mutfak ihtiyaçlarını karşılıyordu.
Tabii geçmişte insanların, bak şimdi şöyle bir şey. Eskiden her sokakta veya her yol güzergahında her iki yüz üç yüz metrede e, hayır için su destileri konurdu. Su çeşmeleri, hayır çeşmeleri. Bunları da göremiyoruz mesela. Şimdi hayır denen bir şey yok artık yani. Bu kuş kurt yesin diye başında zeytin bırakılırdı bunlar mesela. Kuşlar bile düşünülürdü. Şimdi bırakın kuşları düşünmeyi, insanlık bile düşünülmüyor burada.
Evet.
Evet, haber alır almaz geldik buraya. Gelince bu şey söküm işlemini durdurduk. Ama buradan başka yerlerden de sökülmüş. O başka Evet evet sökülmüş.
Yani buranın dışında da sökümler var.
Onları bilmiyoruz daha nerelerden söktüklerini e, keşfedemedik. Buradan başka yerden de sökülmüş yani.
Evet. Ya işin garip tarafı ya da e, acı taraflarından birisi de e, ülkemizin tam deprem felaketiyle boğuştuğu o depremin birinci, ikinci gününde yapılıyor bu sökümler. İnsanlar artık depremle, acılarla, e, on binlerce insan ölmüş, yüz binlerce insan enkaz altında. Bunlarla uğraşırken herkesin e, algısı oraya kilitlenmişken Çine Belediyesi gelmiş bu alandaki zeytinleri sökmüş götürmüş ilçenin öbür tarafında bir yere dikmiş. Şimdi e, bu hani felaketten nasıl tarif edelim bunu? Felaketi fırsata çevirmenin bir başka türü değil mi?
Tabii yani biz biraz iki üç gün sonra geç gördüğümüz için e, belki ağaçların bir kısmı da imha edildi. Belki de başka yere atıldı. Onlardan da kuşkuluyuz yani. Evet. Şüpheli duruyoruz yani. Kulağımıza bazı şeyler de geldi, fısıltı. Hmm. Yani ağaçların e, bir kısmının imha edildiğine dair. Evet. Onları da bilmiyoruz. Şimdi orada suçlamayalım yüzde yüz bilmediğimiz şeyi, görmediğimiz şeye. Ama onlardan kuşkuluyuz kesinlikle. Bir de şey diyeceğim. Hemen bunun arkasında e, verimli tara, tarım arazilerinin içerisinde bir maden şirket görünüyor buradan, evet, üst tepesi. Evet, evet. Bak maden dökmüş. Orası evet. Birinci sınıf tarım toprağı.
Hangi hangi maden şirketi?
E, büyük bir ihtimalle Eğitim madeni herhalde e, öğreniriz. Evet. Yani verimli topraklar bu şekilde zaten buralarda e, şey başlamış, talan başlamış yani gördüğümüz gibi. Evet.
Ki burası Aydın'ın, bu bölgenin, Çine'nin en verimli toprakları arasında, en verimli tarım toprakları arasında. Yani insan dikseniz bit, biter denilen cinsten bir tarım toprağı var ve ma- maalesef bu şekilde heba ediliyor. Ondan sonra da e, bu ürünler niye fazla? Yiyecek bulamıyoruz, e, yurt dışından e, ihraç ediyoruz vesaire vesaire.
Tabii yani dünya e, gıda e, sıkıntısına doğru gidiyor. Bunu e, artık dünyanın bütün her ülkesinin bilim insanları, e, medyası bunu dile getiriyor. Yani içilebilir su kaynakları yok oluyor, e, koruma altına alınmıyor. E, tarım toprakları da böyle bu şekilde yok olursa elbette ki e, yani domatesin kilosu otuz lira kırk lira değil, belki daha fazlayı da çıkacak önümüzdeki günlerde. Çünkü birçok şey olmayacak. Yani hem susuzluk çekecekler hem topraksızlık çekecekler. Talan çok hızlı bir şekilde gidiyor. Yani yaşam diye bir şey düşünmüyorlar hocam. İşte bak arı kovanları orada e, Yani kalan az bir ağacın altında yaşam sürdürmeye çalışıyor o arılar, evet. Arı kovanları. Bu ağaç olmasa, buradaki verimli topraklar olmasa arıların yaşama şansı yok. Onlar da kaybolacaklar buralardan, yani yok olacaklar. Madenlerin olduğu yerde hı hı. Kedi bile dolaşmıyor hocam. Yani zaten dinamit patlatıyorlar, işte ses, gürültü bilmem ne falan yani.
Evet.
Hiçbir şey yaşamıyor madenlerin olduğu yerde. Yaşamı bitiriyorlar yani.
Evet. Şimdi buradan e, sökülen ağaçların e, dikildiği yere gideceğiz. Çine'nin e, öbür tarafında bir yer. Evet, şimdi gidelim bakalım. E, buradan sökülen ağaç, zeytin ağaçları nereye dikilmiş, nasıl bir görüntü var orada.
Gel böyle bak, gel.
Evet hocam, şimdi burası Çine'nin e, yakınında, şehir merkezine çok yakın. Ne diyorlar bu mahallenin adına?
Evet, evet. Bura, burasını e, Şevketiye Mahallesi e, diyorlar. E, işte e, hemen dibinde mezarlık ve evler, mahalle burada kurulu. Hemen üstteki mahallede Mutaflar Mahallesi burası. Burası e, bir boş alandı. Belediyeye ait bir boş alan. Halk tarafından da burasını mesela sorduğumuzda deprem afet toplanma alanı diye biliniyor burası. İşte bu zeytinler e, rahat durdukları bir alanda, zeytinli bir bahçeden söküldüğünü öğrendik. Depremin üçüncü, dördüncüsü günü öğrenebildim ben. Ee, birkaç gün önce başlamışmış sökülmeye. Tahminen ya depremin birincisi gün ya ikincisi gün bu söküm işlemi olmuş gibi geliyor bize.
Hı hı.
İşte bizim buraya geldiğimizde üçüncüsü gün bunlar dikilmişti bile burada.
Evet.
Ee, daha sonra burası, buranın dikimi bittikten sonra baş, e, başka bir alanda e, düğün salonu, park olarak kullanılan Akçaova Mahallesi'nde geri kalan da oraya dikilmiş. Bir, bu, buraya dikilen kadar da oraya götürülmüş. Başka yer var mı dikilen, onları bilmiyoruz daha.
He, sökülen e, yerlerden bir tanesini gidip gördük. Onu durdurduk. Bir kısım ağaç kaldı orada.
Burada kaç tane ağaç var hocam şimdi?
Tahminim burada iki yüz iki yüz elli civarında bir ağaç sayısı var burada.
Hepsi zeytin değil mi bunların?
Evet, zeytin bunların hepsi.
Peki bunların yaşları kaç hocam? Çünkü belediyenin açıklamasında, hatta yerel e, basına verdikleri açıklamasında fidanları dikiyoruz dediler ama şimdi pek fidan durumu yok bu ağaçların.
Evet. De, tabii ki değil, asla değil. Bunlar fidan denmez. Kimse diyemez bunu yani. Ee, bunlar yüz, yüz ile yüz elli yaşında a, arasında zeytin ağaçları bunlar. Ee, tam verimli zamanında mesela iyi bir verim anında e, burayı söklenip gelmesi bir zeytin kıyımı. Başka hiçbir şey değil. Yani bu kıyım e, bir de depremin ikincisi, üçüncüsü günü denk gelmesi de düşündürücü bizce yani. Yani bunu fırsat denir. Başka hiçbir şey denmez yani. Deprem, bütün toplum, bütün halk e, depreme e, yönünü oraya çevirmişti. Bizlerin de yönü oradaydı. Yani onun üzüntüsüyle e, o günlerde başka bir şey görmüyoruz. Gözüm, Türkiye'nin gözü hiçbir yer, hatta dünyanın gözü tebre, depreme çevrilmişti. O afeti burada fırsatı çevirmişler. Bu kıyımı yapmışlar. Bunu üzüldük tabii yani hocam.
Şimdi e, siz zeytincisiniz, yıllardır evet. Zeytincilik yapıyorsunuz. Zeytin bahçeniz de var. Şimdi bu ağaç getirmiş buraya dikilmiş, örselenmiş, yaralanmış ağaçlar da görüyoruz. Bu ağaçlar tutar mı hocam sizce?
Tutmaz. Bunlar tutmaz. Bunların e, işlerinde belki beş on tanesi, belki yirmi tanesi hafif tutabilir. E, e, başlarında bir yeşillik ol, oluşabilir. Bu aldatmasın. Bu süs bitkisi gibi kalır. Yani büyüme yapmaz ve e, dallanamaz. Dallanma mümkün değil, yapamaz. Bunları e, zaten takip edeceğiz. Evet. Hep birlikte takip edeceğiz. Önümüzdeki yıl bir daha gelip göreceğiz burada. Bunların olmadığını, çoğunun öldüğüne e, zaten şahit olacağız yani. Bu zeytinler buraya olsun diye dikilmemiş.
Evet.
Yani bu, o söküldüğü alanın rantı çevrilmesi için buraya bu göstermelik dikilmiş.
Yani şöyle mi? E, o söküldüğü alandaki zeytinleri, zeytin yasası var, başka koruyucu yasalar var. E, zeytine dokunamıyorlar. Söküp işte biz orayı onları aldık götürdük şuraya diktik demek için mi öyle yaptılar ve buraya diktiler ve bunlar da tutmaz diyorsunuz.
Tabii kamuoyunun e, yani şeyi var ya, zeytin kıyımına karşı tepkisi var. O tepkiyi e, hafifletmek amacıyla bunlar buraya dikilmiş. Yani ben o açıdan göstermelik dedim.
Evet.
Yani bunu vicdanı sığacak bir yanı yok. Bu iş resmen bir zeytin kıyımı bu.
Evet. Peki siz bu e, zeytin sökümünden sonra E, bildiğim kadarıyla belediyeye de gittiniz.
Evet.
Belediyedeki yetkililerle de görüştünüz. E, bunu anlatır mısınız? Ne konuştunuz? Ne dediler?
Evet, e, belediye e, başkan yardımcısıyla görüştüm. E, o bana ne var bunda falan dedi. E, yani bunda bir şey yok ki dedi. Ya ne olmasın dedim, yani o zeytinler orada tutmayacak dedim. Yani ne amaçla söküyorsunuz dedim. Söküldüğü yerde ne olacak? Peki orayı hangi rant amacıyla söküyorsunuz dedim. Oranın gıda çarşısı olacağını söylediler.
Evet. Yani ora, o sökülen yere gıda çarşısı yapacağız dediler.
Evet. Sonra e, baktım ki onlar ikna olmuyorlar. E, C H P'nin duyarlılığı var bu zeytin yasasına karşı. Hadi dedim, belediyeden ayrıldım, ilçe başkanına, C-, e, Çine Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı Tayfun Şahin'in yanına uğradım. O da e, sert bir şekilde davrandı. İşte dedi ki ne yaparsanız yapın, yani biz bunu yaptık, yapacağız dedi. Yani onları oradan taşıyacağız, orayı gıda çarşısı yapacağız, bunun kararını verdik dediler. Sert bir şekilde. Ben de bunu e, basına yansıtacağıma ve e, kamuoyunu bunu yansıtacağımı söyledim. Ve e, yine bunlar bunu da e, dinlemediler. Kendileri bir yerel basını çağırıp sanki tören marifetmiş gibi, mutluluk verici bir şeymiş gibi zeytin taşımanın bunu böyle gö- görselleyerek e, normal e, bir şekilde e, değmiş gibi anlatmaya çalıştılar. Ben bunun üzerine biraz daha e, öfkelendim bu duruma ve ondan sonra e, size aradım.
Evet.
Siz de e, ze- zeytini duyarlılığınızın olduğunu bildiğim için sizi aradım ve bu da doğru oldu ve kes, şey durdu, söküm durdu.
Evet. E, evet. Biz tabii bu bilgi geldikten sonra fotoğraflar ve e, Ahmet Hoca'nın anlattımları üzerine haberi yaptık. E, ve iddiaları da aslında belediyeye de sorduk. E, belediye bir gün sonra yanıt verdi. Evet dedi, hani biz bunları söktük ama e, orada herhangi bir e, işte gıda çarşısı ya da başka bir şey e, yapmak için herhangi bir plan proje yok dedi. Onu doğrulamadı ama evet söktük işte burasının deprem toplanma alanı olmadığı iddialardan biri de buydu. Onu açıklamışlar ve zeytinlere kesinlikle zarar verilmediğini e, ve hani e, boş bir alanda bu fidan deniyor ama işte hiç fidan fidan durumu da yok. Gerçekten yüz yüz elli yıllık zeytinler.
Yani belediye başkanı size demiş, e, efendim gıda çarşısı yapmayacağız da işte ama karma sanayi diyor onun adını o.
Evet.
Karma sanayi demekle yine orada değir, un değirmenler şunlar bunlar e, yapılacakmış o duyduğumuz göre. Çünkü onunla ilgili e, Çine sosyal tesislerinde gıda işi yapan e, esnaflarla bir toplantı yaptı. Yani size orayı taşıyacağım. Hmm. Yeni yeriniz orası olacak gibi. E, yani o, o da onu yalan e, şey yapar.
Evet, evet o habere de ulaştık. Yani e, sanırım çok eski bir haber değil. Yakın geçmişte yapılmış bir toplantı. Orada da hani e, Çine'deki özellikle gıda işi yapan diğer şeylerle birlikte e, Karma sanayi kurulacağına dair Yolboyu Köy isim de var. Hani Yolboyu Köy ama işte hani şurası demiyor ama Yolboyu Köy yakınlarında bir yer diyor aslında.
Ama otuz beş dönüm arazi diyor ya.
Arazinin şeyi de var. Evet, ölçüsü de var.
O, o otuz beş dönüm arazi dediği yer zeytinlik. İşte buraya taşınan zeytinler o otuz beş dönümlük zeytinlik araziden geldi.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, e, gördüğünüz gibi Çine'de e, hemen Çine'nin yakınlarında yüz yüz elli yıllık bu zeytin ağaçları bir yerden sökülüp getirilip buraya e, dikildi. Ama e, bu ağaçların Ahmet Bey olmayacağını söylüyor. Gerçekten de hani e, bazı ağaçlarda yaralar var. E, budaması vesaire de hani çok da nizami gibi gelmedi bize. E, bu kadar e, ağacın aslında bir sene sonra gelip takip, takibinde yapacağız biz ama kuruduğunu da görebiliriz. E, Çine'deki durum bu. Hemen Madran Dağı'nın eteğinde, Çine'nin hemen yakınında bir yerde işte yüzlerce ağaç, e, zeytin ağacı bu şekilde e, aslında bir anlamda yani bunlar ölüm bekliyor hocam.
Evet.
Yani şu arazide ve şu koşullarda bu ağaçların yaşaması zor. Evet, yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.